Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Elveda YouTube son videomu çekiyorum arkadaşlar. Yani neden YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar? Videolar fazla yapamıyorum arkadaşlar. Artık şey bulamamaya başladım. Moralim bozuldu. O yüzden arkadaşlar YouTube'u bırakma kararı aldım. YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Ben belki siz beni özlemeyeceksiniz ama ben sizi çok özleyeceğim. Bugün de günlerden ne biliyor musunuz arkadaşlar? 1 Nisan. Evet arkadaşlar, bu bir şaka günüydü. Evet, diğer videolarla görüşürüz arkadaşlar. Bu bir şaka günüydü. 1 Nisan bugün şakaydı arkadaşlar. Bugün bu bir şakaydı. Evet, diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bir dahakine görüşürüz ve bu videolara devam edeceğiz. Devam edeceğiz diyorum. Bırakmayacağız. Devam edeceğiz videolara. Bak belki yarın sürpriz olabilir. Bilmem. Arkadaşlar, görüşürüz.